Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşımın kanalına abone olun. Arkadaşımın kanalı da var. Adı X R Edit. Şimdi maça başlayalım. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz doksan abone olalım bugün. Harita seçiyor şu an oyun. Seçtik. Yeşil azılı olan arkadaşım. Benimle aynı karakter seçti. Geçtik. Birinci gidiyorum arkadaşlar. Artık değil. İkinci gidiyorum. Artık sıfırıncı. A, önümde arkadaşım var. Geçtim. Birinciyim. Hayda, vurdular. Ama geçeceğim. Geçeceğime inanıyorum. Artık inanmıyorum. Hayır. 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 Geçiyoruz. on dördü, on beş, on altıncı geçtik. Arkadaşım da geçti. İnşallah güzel harita çıkar. Güzel harita çıktı arkadaşlar. Bu haritanın amacı bir renk gösterecekler. Ya bir şey işte, adı ne onun? Harf diyordum az önce. Şekil gösterecekler. O şeklin üstünde durmayacağız. Bu kadar basit. Oyunumuz bu kadar basit arkadaşlar. Yalnız beni itmeye çalışıyorlar. Arkadaşım yanımda. Kazandık. Arkadaşımla beraber finale kaldık arkadaşlar. Lazer haritası.
Eğlenmem gibi gözüküyor. Beni itmezlerse. Zıpladık. Ben şuradan bir çakallık yapacağım. İyi izleyin. İzleyin şimdi çakallığımı. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Birazdan yapacağım. Göreceksiniz. İnşallah elenmezsek. Şu an bir kişi elendi. Yapıyor, yapmayayım şimdiye. Allah ekber. Daha daha zorlaşmaya başladı. Oha. Arkadaşlar bu ne? Eğlenmedik. Tamam. Çok karıştı. Arkadaşım elendi. Ben eğlenmedim. Zıpladık. Eğlenmedim. Hop. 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 Oğlum neler oluyor? Hayır. İkinci oldum arkadaşlar. Bir el daha atıp bitirelim videoyu. Arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Oyun başlatıyorum. Başlattım. Harita seçiyor. Seç artık. Seçmiyor hala. Tamam, güzel. Kar haritası. En önde gidiyoruz. İnşallah hep ön önde gideriz. Allahu Ekber. Tamam. Geçtik orayı. Hop. Arkadaşım tam arkamda. Artık değil. Aga be. Ayrıldık arkadaşımla. Allah. Eğleniyordum. Koş. Geçmek üzereyim. Geçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşımı izleyelim. Geçmediyse. Bu, arıyoruz. Arkadaşım elendi.
Harita çıkıyor. Yes, güzel harita. Hep aynı haritalar çıkıyor. Arkadaşlar. Keşke arkadaşım olsaydı. Hop. İtme la beni. Flash'a geçen bunlar iter beni. Bu da itecek gibi gözüküyor. Allah. Beş kişi elendi. Patlamayın. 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 Bir kişiyim. Benim yanıma gelmeyin. Geleni dövüyoruz. Şaka. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elenin artık. Kazandık. Finaldeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bana Stumble Guys'tan davet atın. Beraber oynayalım. Arkadaşımla birlikte. Adıma bakıp adımı yazın. Davet atın. Ve davetlerinizi kabul edeyim. Beraber oynarız. Harita seçiyor şu an arkadaşlar. Güzel harita çıktı. Kazanabiliriz kesin. Başladı oyun. Nasıl olabilir? Allah ekber. Ananı. Düşüyorduk. Gidin la benim yanımdan. Benim yanımdan gidin. Bir kişi elendi. Güzel. Böyle devam edin. Hoppala. Hoppa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah. Hayır. Arkadaşlar. Öleceğiz. Ölmeyeceğiz. Ne yaptın adam? Hayır. Neler oldu? Elenin. Hayır. Elendik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.